Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi tam gaz kaldığı yerden devam ederken dokuzuncu bölüm fragmanı diziye damga vurdu. Önceki videomda da bahsettiğim gibi Ferit ve Seyran arasında bir yakınlaşma olmayacak. Burada Ferit, Seyran'a olan öfkesinden kaynaklı böyle bir teklifte bulundu. Amacı burada Seyran'a bir ders vermek olacak. Ferit ve Seyran Suna'yı babasının evinden gizli bir şekilde kaçıracaklar. Tabi diğer yardım eden kişi ise Abidin olacak. Abidin'in Suna'ya karşı olan ilgisi gün geçtikçe artmaya devam edecek. Suna bir süre gizli olarak yalıda saklanacak. Kazım daha da öfkelenecek ve Suna'yı aramaya devam edecek. Suna'nın annesi Esme yediği dayaklardan sonra Seyran'ın Suna'yı kaçırdığını itiraf edecek. Kazım soluğu Orhan'ın yanında alacak. Orhan ve İfakat işbirliği yapacaklar. Suna babası Kazım tarafından bulunacak ama Halis Ağa bu duruma el atabilir ve Suna bu evlilikten kurtulacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.